Paranfil'den herkese merhaba, ben Onur. Güne başlarken sizlere piyasaların durumunu aktaracağım. Geçtiğimiz cuma ABD tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin oldukça altında gelmesinin ardından düşüşe geçen Bitcoin, akşam saatlerinde Fed üyesi Bullard'ın şahin açıklamaları sonrasında cumartesi sabah saatlerinde 42.000 dolara kadar düşüş yaşadı. Bitcoin bugünse 48.200 dolar, Ethereum 4.050 dolar seviyelerinden işlem görüyor. Omikron varyantı ile ilgili yapılan araştırmalar varyantın vakalarda hafif semptomlara sebep olduğunu ve hatırlatma dozlarının varyanta karşı etkili olabileceğini ortaya koyuyor. Sabah saatlerinde ABD ve Avrupa vadeli borsalarında artıda olduğu, Evergrande'nin Ocak ayında resmi olarak iflas edebileceğini açıklamasının ardından hisselerin %12 düşüş gösterdiği ve Asya borsalarının da bu haberden negatif etkilendiği görülüyor. Geçtiğimiz cuma günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın doların 13.80'i geçmesiyle birlikte döviz kurlarına doğrudan müdahale etmesinin ardından bugün dolar yeniden 13,80 seviyelerinden işlem görüyor. Credit Suisse Cuma günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun yatırımcılara yaptığı toplantıda Aralık ayında faiz indirimi yapılmaması olasılığının arttığını söylediğini belirtti. Bugünkü ekonomik takvimde piyasaları etkileyebilecek önemli bir haber akışı beklenmiyor.